Dur dur dur. vurdum. Başka yoktu tu icarem. kurdum dedim olmadı. Anam baştan sen micektin? Kurtumuzdan değilim, Maylem. Sakallarla da fena. Hadi dedim. Önceliği yarram adam oldunuz, faylem. Sarmıyor bu taşkar. Bizim olayımız avlanmak. Siz ettirin vallahi getir hakkınızı veririm valla vallahi. Yok soğuk İntikam kartel, ekip, İntikam Sıcak, soğuk, Bir intikam Biri ensende, intikam Onlar mı gerçekler? Siktir! Onlar mı gerçekler? Yüze geldim, gözüne baktım gerçekler Bu yüzden iki dost iki deli kurşun gibiyiz halen Seni barındırmaz o şarkılarda bahsettiğin olmayan malen Hadi lan lale konuşuyon halen he? Var tabi karı gibi banen Göt gibi doğmuyon halen Utanmadan sıkılmadan bahsi geçen tüm olaylara rağmen Fotoğraf yok kanımız soğuk Aynen, Hiç fark aynen. etmez zaten Bit bit bit, bit konuşursak susturamazlar. Bunlar bütün buğdaylar Konuşman fazla yok icraf var Rak yok kara gözüm kontaklar Var çok para illegal savaşlar Çok fıstanak yapıyor yaşaklar para, para, para Tüm para, derdiniz para. para Sizden gelsin başıma bela Düşürüp darah verseniz yara Alırım intikamımı i̇ntikam. ben baba Fotoğraf yok kınımı sor intikam ÇT kartel ekip tekrar intikam Çete kartal, ekip tifal, intikam Sıcak soğuk, her şey kilim, bir intikam Biri en onu görsen de alır intikam